Ya Şafi ismi şerifi, Arapça kökenli olup o şifaya vesile olan, şifa veren bu anlamına gelir. Bu isim, Allah'ın doksan dokuz ismi arasında yer alır ve sağlık, şifa, iyileşme gibi konularda Allah'a yönelişte kullanılır. Ya Şafi o ismiyle anılan Allah, her türlü hastalığın ve sıkıntının şifasını veren güçlere sahiptir. O, sağlık ve şifa kaynağıdır ve kullarının şifasını dilediği şekilde gerçekleştirir. Bu isim, Allah'ın kullarını fiziksel, ruhsal ve zihinsel açıdan iyileştiren bir Rab olduğunu ifade eder. O, kullarının her türlü rahatsızlığını giderir ve onları sağlıklı bir şekilde yaşamalarını sağlar. Ya Şafi o ismini ananların duaları, Allah'ın şifa verme gücüyle daha etkili bir şekilde kabul edilir. O, kullarının dualarını işitir ve onlara şifa verir. Bu isim, Allah'ın kullarına merhamet ettiğini ve onları her türlü sıkıntıdan kurtardığını ifade eder. O, kullarının acılarını dindirir ve onlara merhametiyle yaklaşır. O, kullarının hayatını sağlıkla doldurur ve onlara her türlü iyiliği ihsan eder. Bu isim, Allah'ın kullarını hastalıklardan ve sıkıntılardan koruduğunu ve onlara yardım ettiğini ifade eder. Kullarının her zaman yanlarında olduğunu ve onlara destek verdiğini gösterir. Ya Şafi o ismiyle ananlar, Allah'a tevekkül eder ve ondan şifa dilerler. Bu ismi zikrederek Allah'a yönelenler, onun merhamet ve lütfunu üzerlerine çekerler. Bu sırlar ve faziletler, o Ya Şafi isminin insanlar için sağlık, şifa ve esenlik kaynağı olduğunu gösterir. Bu ismi anmak ve üzerinde düşünmek, kulların Allah'a olan bağlılığını artırır, manevi destek sağlar ve şifaya vesile olabilir. Ya Şafi, hasta kullarına şifa veren anlamına gelmektedir. Allah Celle Celaluhu Şafi ismiyle maddi ve manevi hastalıklara şifa verir. Cenabı Allah biz kullarına yeryüzünü bir eczane gibi yaratmış. Üzerimize takdir buyurduğu hastalıklar, dertler ve illetler için şifayı ve dermanı yine kendisi ihsan eder. Üstad Said Nursi Hazretleri de tıp ilminin Allah'ın Şafi ismine dayandığını savunmaktadır. Bunun yanında Hazreti Adem'e aleyhisselam isimlerin öğretilmesini, talim edilmesini, yeryüzünün halifesi olan insanoğlunun ilim, irfan, fen ve sanatlara kabiliyetli olarak yaratılmasını Cenabı Hakk'ın bir ismine dayandığını ifade etmektedir. Biz kullarını hastalıklardan kurtarır, sıkıntılarımızı yok eder.
İnsanlar acizliğimizi ve Allah'a ne kadar muhtaç olduğumuzu hasta olduğumuzda anlarız. Hastalıkların insanlar üzerindeki bıraktığı bedensel ve ruhsal çöküntü insandan insana değişiklik göstermektedir. Küçücük, gözle bile görülemeyen bir virüsün insanı ne hale soktuğunu ve bazı virüslerin kimi zaman teşhis dahi edilememesi şüphesiz Cenabı Hakk'ın gücünün en açık ve güçlü delilidir. Tıp dünyasının ve bilim adamlarının meydana çıkan bir virüsü yok etmek için aylarca süren deneyleri, Allah'ın yaratma sanatındaki üstünlüğünün bir delilidir. Allahü Teala biz insanları her türlü sınava tabi tutar. Hastalıkları veren Allah olduğu için, hastalıklarımızdan kurtulmak ancak Allah'ın dilemesiyle gerçekleşir. Allah dilediği takdirde Şafi sıfatı ile verdiği tüm hastalıkları ortadan kaldırabilir. Şunu iyi bilmemiz gerekir ki, Allah istemediği sürece dünyanın en iyi doktorları, en gelişmiş teknolojileri ve en iyi ilaçları bir araya gelse, bir hastalığın iyileşmesi imkansızdır. Bugün günümüzde kullandığımız ilaçların tümü Allah'ın Şafi sıfatının bir vesilesidir. İlaçların tümü Allah'ın yarattığı canlı ve cansız varlıklardan yapılmaktadır. Eğer Allahü Teala dilerse ilaçlar hastalığın iyileşmesine vesile olur. Ancak Allah dilemedikçe basit bir hastalık kişinin hayatını kaybetmesine neden olabilmektedir. İnsanoğlu Rabbinden uzak kaldığı sürece acizdir, yalnızdır ve çaresizdir. İnsanoğlu bunun farkında olup, el attığı tüm işlerde Allah'tan yardım dilemelidir. Hastalandığında da Allah'tan şifa dilemelidir. Kullandığı ilaçların kendisine fayda vermesi için Allah'a yalvarmalıdır. Biz Rabbimizin her konuda sonsuz gücünün farkında olup, içine düştüğümüz her sıkıntına ilk O'na sığınmalıyız ve Ondan yardım dilemeliyiz. Hazreti Eyüp'ün aleyhisselamın hastalık karşısında verdiği sabır, ahlak ve tevekkül, biz inananlara örnek olmalıdır. Hazreti Eyüp aleyhisselam hiçbir zaman hastalığının nedenini sorgulamamış ve sabrederek ancak ondan şifa dilemiştir. Cenab-ı Hak onun sabrının karşılığı olarak ecrini vermiştir. Biz kulların maddi hastalıklarımızın yanında manevi rahatsızlıklarımız da bulunmaktadır. Yaşantımız boyunca bizi zorlayan, bunaltan, yardım almamızı gerektiren birçok olayla karşılaşırız. Allahü Teala bu sıkıntılardan da kurtulmamızın yolu olarak Kur'an-ı Kerim'i göstermektedir. Fussilet suresinde bu ayeti kerime geçmektedir. Kur'an iman edenler için hidayet rehberi ve şifadır buyurulmaktadır. Yunus suresinde ise Ey insanlar!
Rabbinizden size bir öğüt, kalplerde olana şifa, iman edenlere hidayet rehberi ve rahmet gelmiştir. İnsanoğlu karşılaştığı tüm olumsuz durumlara karşı Allah'a dua etmelidir. Hastalıkların ve sıkıntıların Allah'ın bize sunduğu bir sınav olduğunun bilincinde olması gerekmektedir. Bulduğu şifa sonrasında da şükretmelidir. Tüm dualarımızı Allah'ın duyduğunu ve bizim dua etmemizi istediğini bilmemiz gerekmektedir. Ey Şafi, ey her türlü hastalığı şifa veren Rabbimiz! Senin sonsuz rahmetin ve lütfun karşısında aciziz. Bizlere sağlık ve şifa ihsan eyle, bizi hastalıklardan koru. Ya Şafi, bizlere her türlü sıkıntı ve acılarımızda şifa ver. Bedenimizi, ruhumuzu ve kalbimizi şifalandır. Bizleri sıhhat içinde yaşamayı nasip eyle. Hastalıklarımızı sabırla karşılamayı, iyileşme sürecinde güçlü olmayı nasip eyle. Ya Şafi, sevdiklerimizi de hastalıklardan koru ve onlara şifa ver. Onların acılarını hafiflet, onları sıhhat ve afiyet içinde yaşamayı nasip eyle. Ey Şafi, bizleri ruhsal ve zihinsel açıdan da iyileştir. Bizleri içsel huzur ve saadete kavuştur, bizi her türlü vesvese ve endişeden arındır. Ya Şafi, dualarımızı kabul eyle. Her türlü sıkıntı ve musibetten bizleri uzaklaştır. Ey Şafi, dünya ve ahirette bize lütfunu ihsan eyle. Dualarımızı, isteklerimizi kabul eyle. Bizleri affet, bizi merhametinle kuşat. Her türlü zorluk ve sıkıntımızı gider, bize kolaylık ver. Bizleri sıkıntı ve kederlerimizden kurtar. Dualarımızı kabul eyle, bize umut ve iyilikler bahşet. Selam ve dua ile.